Tamamdır. Çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok sağ olun. Gel bakalım anneciğim.
Gel bakalım. Hoppa.
Günaydın.
Merhaba.
Acaba birileri okula geç kalmış olabilir mi?
Hayır.
Hayır mı?
Bu sabah baba oğul biraz tembellik yapalım dedik.
İyi yapmışsınız.
Siz Ceren'i mi bıraktınız?
Ha yok. Bahar'ı yazdırdım buraya. Pazartesi başlayacak.
Ne kadar güzel bir haber bu. Bak Murat, yeni bir arkadaş geldi sana.
Çok güzel olmuş.
Geçen de konuşmuştuk ya, hiç memnun değildik eski okuldan. Şimdi sen Zeynep bu kadar memnun kalınca ben de geleyim yazdırayım istedim.
Çok güzel. Murat. Murat, sen dersine git tamam mı?
Tamam.
Mehdi abin akşam gelip alacak seni.
Tamam.
Gel öpeyim.
Kızımıza iyi bak okulda, tamam mı Muratcığım?
Tamam.
Hadi iyi dersler. Ver bakayım elini, ver ver ver, gel buraya. Hop.
Çok iyi oldu aslında sizle karşılaştığım. Mahir Bey geçen akşam aklındaki bu sokak çocuklarıyla ilgili projeden bahsetti.
Allah Allah. Hiç haberim yok.
Bu babasından kalan mirası vakıf yoluyla değerlendirmek istiyormuş.
Aa gerçekten mi? Ay harika bir şey bu. Mahir'e baksana, aferin.
Bir bina arıyormuş. Aslında tam ona uygun bir bina var ama telefonu yok bende.
Kafededir o. Ay, aslına bakarsan ben de çok merak ettim şu projeyi.
Tamam, birlikte gidelim.
Olur. Yalnız önce Mehmet'i bir eve bırakmam lazım. Çünkü babası gelip alacak onu bugün.
Buyurun gidelim.
Ne delirdin kendi kendine acaba öyle? Ha? Hoppa. Gel bakalım anneciğim.
Şimdi bazı böyle çeşit konseptler var. Şimdi ilkinde tamamen amaç kalma. Çocuklar orada kalıyor. Sabah kalkıyor, okula gidiyor, akşam geliyor. Yemeğini yiyor, banyo yapıyor. Sonra yatmalı yer var, oraya geçiyor, orada yatıyor. Etütleri var bunların. O etütlerde ders yapıyorlar. Orada üniversiteli çocuklar, öğrenciler bunlara geliyor, yardım ediyorlar. Bu çocuklar böyle anlamıyor, onlara soruyor, onlar da onlara cevap veriyor. Böyle.
Güzelmiş. Başka ne var?
Ha bir de yatmalı okul konsepti var.
Yok arkadaş, o yatmalı okul konsepti zor ya. Biz onunla başa çıkamayız ya. Yani onun iznini alacaksın. Ondan sonra öğretmenini tutacaksın. Yani bu ilk söylediğin konsept var ya, hani ilk söylediğin. Heh, o benim aklıma daha bir yattı.
Ya benim de aklıma o yatıyor. İlk defa Kaya'yla aynı şey aklımıza yattı.
Ama ya zaten biz o konsepti çocuklarla beraber geliştiririz.
Ya tabii geliştiririz arkadaş. Hem bir yığın işimiz var. Ya bak şimdi yani üç öğün yemeği var. Şimdi sabahla sabah kahvaltısı, öğlen öğlen yemeği, akşamına akşam yemeği. Hem ya üste başa da bir şey almak lazım. Ya kızı bir görsen ne üstte var, ne başta var, ne ayakta var. Perişan çocukların halı ya.
Okul formaları var, kitaplar var.
Ha, ha.
İyi. Ama yapacağız yani. Ama çocuklara da bir soralım. Onlar ne istiyor? Bu hayatta problem ne? Ne bekliyorlar? Onlara bir soralım. Kitle, kitle. Kitle ne diyor onu bir duyalım.
Kitle.
Kitle. Oğlum sen mi bana Türkçe öğretiyorsun, ben mi sana anlamıyorum ha? Kitle işte çocuklar, çocuklar ne istiyor gidelim onlara soralım.
Ya arkadaş garip garip cümleler kuruyorsun anlamıyorum. Allah Allah ya. Tabii canım. Çocuklara bir sormak lazım. Mesela Fare Bey nerede kalmak istiyor? Fare konsepti.
Fare konsepti. <laughs> Fare konsepti.
He.
Ben o çocuğu seviyorum ama onun kafası iyi.
Her zaman kafayı yani maşallah maşallah. Evlerden ırak. Maşallah.
Çok teşekkürler. Azar Bey bir tutar mısınız? Ablam, ne yapıyorsun sen burada böyle? Ha? Elinde biberon falan. Ayşe nerede?
Hı?
Ben alayım oğlumu.
Abla, ablacığım. Bir söyle bakalım Ayşe nerede?
Çok üşüyorum.
Ayşe!
Bağırma bağırma, Ayşe yok.
Ne demek yok? Düğme? Seni Allah kahretmesin.
Üşümeyin isterseniz. İçeri geçelim, yardımcı olayım ha.
Yok ben yukarı çıkacaktım aslında. Ama burada dalmışım böyle.
Tamam, ben size yardımcı olayım.
Olur.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Nasıl? Var mı bir şey?
Yok yok iyi. Yani ağlamış biraz. Ama işte kucağa alınca hemen sakinleşti. Gel bakalım anneciğim. Gel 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 gel. Şşş. Ay canım benim. Güzel kızım benim.
Ne oluyor ya? Bu ne rezalet? Nereden geliyorsun sen o herifle? Oğlum o herifin kucağında, kızım burada tek başına. Ablam meczup gibi kapılarda. Ne oluyor burada?
Hemen çek o elini. Çek o elini. O eline koluna sahip çık. Ne merak ediyorsan nazikçe sor. Ben de sana söyleyeyim.
Ben çok özür dilerim. Tamam, Mehmet'i de alıp gidiyorum. Hiçbir şey de merak etmiyorum. Aşağıda bekliyorum. Sen uygun olunca hazırlayıp getirirsin.
Aa, abla ne oldu?
Neredesin sen? Ha? Neredesin sen Ayşe?
Abla koşarak bakkala gittim, yumurta yoktu. Emine zaten uyuyordu. Bahar da okulda. Melek abla da dedi ki ben göz kulak olurum dedi. Sadece 10 dakika oldu abla.
Tamam sus. Tamam Allah aşkına sus Ayşe. İn aşağı. Ablamla ilgilen. Korkmuştur zaten o da. Düğmeyi merak etme. Bir daha da sakın ben yokken dışarı çıkma.
Tamam çıkmam.
Çok merak ediyorum. Acaba ilk kimi öldüreceğim şu civarda, şu zamanda çok merak ediyorum. Ama yok. Kimseyi öldüremem. Çünkü biz çok medeni bir boşanma süreci yaşayacağız. Kendimi öldürebilirim ben mesela. Evet, ilk kendimi öldürebilirim. Kafamı şöyle...